Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Halka arz olacak hisseler hakkında ön inceleme gerçekleştireceğimi belirtmiştim. S M M Tekstil'in ön incelemesini yapalım. En sonunda da değerlendirelim arkadaşlar. Bir durum değerlendirmesi yapalım. İlk önce şirketi tanıyalım arkadaşlar. S M M Tekstil iki bin dokuz yılında İstanbul'da kuruldu. Fason üretimle beraber bin beş yüz çalışanı bulunmaktadır. S M M Tekstil ihracat yapma başarısını göstermiş bir şirkettir. S M M Tekstil sadece tekstil üretim alanında değil, tekstil tasarım ve tekstil konsept alanında da çalışmaları mevcuttur. Şimdi halka arza ilişkin genel bilgilere bir bakalım arkadaşlar. on dokuz milyon lot hisse halka arz edilecek. Sabit fiyat yöntemiyle talep toplanacak. Fiyat henüz belli değil. Halka açıklık oranı yüzde otuz beş nokta on dokuz olarak planlanmakta. iki bin yirmi bir yılında beklenen bir halka arzdı. Fakat gecikti. Halka arz tarihi gecikti arkadaşlar. Artık Aralık veya Ocak ayında bekliyoruz. Bakalım görebilecek miyiz? E, tamamen eşit dağıtım yöntemiyle halka arz olacak arkadaşlar, taslak izahnameye göre. E, ve bütün aracı kurumlardan halka arza katılabileceğiz. Fiyat istikrarı politikası planlanmaktadır. otuz iş günü boyunca şeker yatırım aracılığıyla fiyat istikrarı politikası planlanmaktadır arkadaşlar. Halka arz gelirlerinin kullanım yerlerine bakalım şimdi. Daha sonra bilançoyu değerlendirelim. Halka arz gelirlerinin yüzde otuzluk kısmı şirketin finansal borçlarının karşılanmasında kullanılacak. yüzde ellilik kısmı sermaye ihtiyacının karşılanması amacıyla kullanılacak. yüzde yirmilik kısım ise şirketin büyümesi amacıyla marka ve lisans haklarının satın alınması amacıyla kullanılacaktır arkadaşlar. Yani tekstil şirketi dağılımı bu şekilde uygun görmüş arkadaşlar. Şirketin bilançosuna göz atalım. Hasılat kısmına bakalım arkadaşlar. Hasılatta yani şirketin satışları olarak düşünelim. Şirketin hasılatı, şirketin satışları. iki bin on sekiz yılında yüz yetmiş sekiz milyon, iki bin on dokuz yılında yüz on, yüz seksen üç milyon, iki bin yirmi yılında iki yüz yirmi bir milyon olarak gerçekleşmiş. Satış kısmında şirket artış sağlamış durumda. iki bin yirmi ve iki bin yirmi birin altı aylık dönemleri karşılaştırılmış. iki bin yirmi birin altı aylık döneminde yüz otuz dokuz milyonluk bir satış hasılatı elde edilmiş. iki bin yirmi yılına göre yine bir artış sağlanmış durumda. Şirketin satışları hızlı bir yükseliş trendinde değil arkadaşlar. Tabii ki bunu kabul etmemiz gerekiyor. iki bin yirmi bir yılı için altı aylık veriler girilmiş. Geriye kalan altı aylık veri de güzel gelirse bilanço tarafında satışlarda yükseliş daha çok belirgin hale gelecektir arkadaşlar. Dönem karlılığında nasıl bir durum var?
Dönem karlılığı nedir arkadaşlar? Ben size önce onu bir kabaca anlatayım. Çok hani abiyane tabirle, hani sizin anlayacağınız dilden, muhasebe terimlerine girmeden. Şimdi biraz önce bahsettiğim şirketin satışları, hasılatı var. Bu şirketin bu satış ve hasılatında yani aynı şey. Biz bundan şirketin maliyetlerini ve giderlerini düştüğümüz zaman geriye şirketin kazancı, dönem net karı kalıyor. Şirketin eline kalan net para yani. Olay bu. Şimdi şirketin dönem net karına bakalım arkadaşlar. iki bin on sekiz yılında üç milyon yedi yüz seksen bin T L dönem karlılığı var. iki bin on dokuz yılında üç milyon üç yüz yetmiş dokuz bin T L. iki bin yirmi yılında dört milyon dokuz yüz bin, yani yaklaşık beş milyon arkadaşlar. iki bin yirmi yılı için beş milyon diyelim. iki bin yirmi ve iki bin yirmi birin altı aylık dönemleri karşılaştırılmış yine. iki bin yirmi birin ilk altı aylık döneminde beş milyon dönem karlılığı elde edilmiş. iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi dönem karlılığı açısından şirket için biraz stabil geçmiş gözüküyor arkadaşlar. Dönem karlılığında fazla bir artış olmamış. iki bin yirmi birin altı aylık döneminde satışlarda ve dönem karlılığında göze çarpan bir artış var. Zaten dediğim gibi altı aylık dönem daha belli. Diğer altı aylık dönemde tamamlandığı zaman buradaki dönem karlılığı ve satış hasılatı daha da yükselecektir arkadaşlar. Tabi olağanüstü bir bilanço değil. Bunu zaten kabul ediyoruz. Burada zaten göze çarpan şirketin satış maliyetlerinin yüksekliği var arkadaşlar. Satışlar var fakat satış maliyetinin yüksekliği dönem karlılığını azaltmış durumda. E, tabii ki ihracat yapmayı başaran bir şirket. Avrupa ülkelerinde de ihracat yapıyor. E, bunun bilançosuna daha çok yansıması durumunda şirketin karlılığı da artacaktır. Şimdi dostlar, e, genel itibariyle bir toparlayalım, değerlendirelim. Durum nedir? Bizim için, yani küçük yatırımcı için önemli olan ilk madde tamamen eşit dağıtım bir halka arz olması arkadaşlar. Bu birinci olumlu, bunu yazdık kenara. İkincisi, büyük bir halka arz değil. Karşımızda devasa bir şirket profili yok arkadaşlar. Zaten lot sayısı da buna paralel olarak on dokuz milyon lot arkadaşlar. on dokuz milyon lot da fazla bir lot sayısı değil. Lot sayısı da gayet ideal. Artı şirket otuz gün boyunca fiyat istikrarı politikası uygulamayı planlamakta arkadaşlar. Şeker yatırım aracılığıyla otuz gün boyunca fiyat istikrarı politikası uygulanacağı belirtilmiş. Bunu da olumlu yazdık. Bir diğer konu ise piyasa algısı ve sinerji arkadaşlar. Şu anda piyasa algısı ve sinerji çok iyi gidiyor. Küçük yatırımcı malına sahip çıkıyor ve sabrediyor. MİA Teknoloji'de, P C İletişim'de, Rainbow'da süreç güzel ilerledi arkadaşlar. Bence küçük yatırımcı güzel paralar kazandı. S M M Tekstil'de de bu algının yaşanması çok muhtemel. Bakalım arkadaşlar, gecikmiş bir halka arz olduğunu belirttim. Umarım Ocak veya Aralık ayında bu halka arza S P K'dan onay alır arkadaşlar. Genel itibariyle toparladık, değerlendirdik arkadaşlar. Zaten S P K'dan onay aldığı zaman yeniden ayrıntılı bir değerlendirmesini yaparız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlı günler diliyorum.